Murat 124'e doluşuyoruz. Füsunların evin önünden geçerken teybin sesini sonuna kadar açıyor Necip. Dört kapının da pencere camlarını indirmişiz. Gecenin ayazını iplemiyoruz. Çünkü içimiz yanıyor. Füsun bunu duysun, içi hop etsin. Perde aralansın, bir baş sokağa baksın. Anası, babası, danası, kim olursa olsun baksın. Önemli değil. Füsun evinin önünden kahırla geçenin Necip olduğunu anlayacak illaki. Dönüp yeniden geçiyoruz evlerin önünden. Teybi başa sarıyor Necip. Sesini daha da açıyor. Bir daha geçiyoruz. Ama perde bir türlü aralanmıyor. Bekçi düdüğünü bütün gücüyle öttürsün, polisler yolumuzu kessin, ne dolanıp duruyorsunuz lan burada desin, bizi içeri atsın, eşek sudan gelinceye kadar dövsün istiyoruz. Yeter ki Füsun bütün bunları bilsin.